Mersin'in Tarsus ilçesinde iki bin on iki yılında dönemin çok konuşulan bir olay olmuştu. Aslında bu olay iki bin yirmi ikide bugün bile hala bir muamma. iki bin on altı yılında başlayan Tarsus kazısı bir yıl sürmüştü. Kazının son bulmasının ardından ise hiçbir şey olmamış gibi tünellerin üzeri kapatılmıştı. Bugün ise bu olay tekrar gündeme geldi. Haber şöyle. Tarsus'taki gizemli kazıda çalışan arkeolog geçtiğimiz günlerde bir itirafta bulundu ve şu sözleri söyledi. Orada başka bir boyuta geçen gizli bir geçit kapısı var. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu olay hakkında çok fazla bilgi var. Yanlışı doğrusu ayırt edilemeyecek kadar. Çünkü olayların gidişatı çok garip ve yapılan açıklamalar pek tatmin edici gelmedi bana. Böyle olunca bir sürü komplo teorileri üretilmiş. Türkiye'de yaşanan bir olay olduğu için Türk kaynaklardan araştırdım. Onların da kaynakçaları yok. Yani her siteden biraz okuyup hepsini ortak paydada birleştirip sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle Tarsus kazısını en başından anlatayım. iki bin on iki yılında bir haber ortaya çıktı. Bu haberde bir polis memurunun silahıyla şakalaşırken başından vurularak öldürüldüğü yazıyordu. Ama olayın içeriği çok farklıydı. Çünkü eşinin iddialarına göre polis memuru cinayete kurban gitmişti. Eşinin açıklamalarına göre polis memuru ölmeden önce kendisine şunları anlatmıştı. Definecilerin içine muhbir olarak sızdım. Önemli bir kral mezarını kazıyorlar. İlçe emniyet müdürü görevlendirdi. Kaçakçılık şube adına sızdım. Olup biteni rapor ediyorum. Lahitin içinde çok değerli hazineler var. Dün akşam lahit kapağı açılmadan kaçakçılık şube benim ihbarımla baskın yaptı. yedi kişi tutuklandı. Ancak bugün baktım ki tutanakta hazineden söz edilmiyor. Lahitin içi boş yazıyor. İtiraz ettim. Emniyet müdürüne anlatmaya gittim. Beni susturdu. Meğer hepsi şebekenin içindeymiş. Hikayenin sonrasını gelin polis memurunun eşinden dinleyelim.
Ve sonra bunların tutuklanmasından sonra şebeke tarafından eşim tehdit almaya başladı. İşte sen bizim içimize dost olarak girdin ve bütün bilgileri emniyet müdürüne, ilçe emniyet müdürüne ve kaçakçılık amirine aktardın diye. Ee, ve bu süreçten sonra da e, onlar tutuklanmasından on beş gün sonra benim eşim başından vurularak e, öldürüldü.
Tarsus kazısı ile ilgili Kod Adı Pegasus isimli kitabın yazarı Haluk Özdil ise YouTube kanalında hazine avcılarıyla polis memuru arasında çıkan tartışmanın paylaşma yüzünden çıktığını anlatıyor. Hatta bunları polisin karısının itiraf ettiğini de söylüyor ama ben böyle bir haber kaynağı bulamadım.
Zaten bu cinayette daha sonra anlaşıldı ki o hazine avcılarıyla işte polisin arasındaki tartışmada paylaşma yüzünden çıkmış. Daha sonra polisin karısının anlattığı ifadeler de basına düştü ve şöyle dedi: eşim dedi yurt dışına kaçmaktan söz ediyordu, kendi payını alıp yurt dışına kaçmaktan söz ediyordu. Karmaşık bir ilişkiler yumağı.
Haluk Özdil, kaçakçılar ve polis memurunun işbirliği yaptığını ancak paylaşım sırasında anlaşamadıkları için öldürüldüğünden bahsediyor ama iki bin yirmi bir Eylül ayında paylaşılan bir habere göre ise polisin eşi hala şehitlik hakkının teslim edilmesi için çabalıyor. Dediğim gibi çok çelişkili bilgiler var. Hangisi doğru hangisi yanlış anlaşılmıyor.
Okuduğum haberlerin geneline göre bu cinayet yıllardır göz ardı ediliyor. on beş Temmuz darbesinin ardından Tarsus Emniyet ekibinin FETÖ'cü olduğu ortaya çıkıyor ve hepsi tutuklanıyor. Bunun üzerine polisin eşi Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazarak dosyanın yeniden açılmasını talep ederek eşine şehitlik statüsü verilmesini istiyor. Ardından soruşturma yeniden başlıyor ve Tarsus'ta devlet tarafından kazı çalışmaları yürütülmeye başlanıyor. İşte Tarsus kazısı böyle başlıyor. Kazı yerinde çok büyük güvenlik önlemleri alınmıştı. Silahlı sivil insanlar ve istihbarat mensupları görev almışlardı. Mahallede su ve elektrik kesintileri oluyor, internet ve telefon hatları kesiliyor ve yer altında deprem benzeri titreşimler sürekli hissediliyordu. Yetkililer bu kazı hakkında aylarca açıklama yapmamışlardı. Konu hakkındaki haberleri ilk olarak yerel medya kanalları yapmıştı. Daha sonrasında ise sosyal medyada yayılmıştı. Kazı bu şekilde ülke genelinde duyulmaya ve merak edilmeye başlamıştı. Bu kazı T B M M gündemine kadar geldi. Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı, bölgeye gidip inceleme yapmak istemesine rağmen kesinlikle içeri alınmadı.
Bir ziyaretimde, baktı ki ısrarcıyım ben, bir adam geldi, dedi ki ben dedi bu kazının sorumlusuyum. Uzunca anlattı ve dedi ki bu kazı bizzat Recep Tayyip Erdoğan tarafından takip ediliyor. Ve Tayyip Bey on gün içinde açıklama yapacak. Ve bana dedi ki sayın milletvekilim, bu dedi milli bir meseledir. Uluslararası bir meseledir. Sizden istirham ediyoruz. Bu konuyu çok fazla basınla paylaşmayın. Bekledik. on ay geçtiği halde hiçbir açıklama yapılmadı. Ve orada yaptığım araştırmalarda bu işin ucunun Vatikan'a dayanabileceğini, orada Saint Paul'ün taşıdığı İncil'in aranmakta olduğunu, hatta bundan yıllar önce Vatikan'ın böyle bir talebi olduğunu, resmi olarak buna izin verilmediğini öğrendim.
Milletvekilinin bu açıklamasından sonra Vatikan'dan bir açıklama geldi ve Tarsus ilindeki arkeolojik kazılara karıştığı iddialarını yalanladı. Olay diyorum ya, kapalı bir kutu, ne bir açıklama var ne herhangi bir şey. İçeride tabii ki birkaç parça tarihi eser bulunduğuna dair açıklamalar yapılmış. Ancak bunlar bölgede alınan önlemlerle kıyaslandığında hiç tatmin edici cevaplar değil. Bu kazının neden yapıldığına, hatta neden gizlendiğine dair birkaç farklı teori var. Kimileri Kral Dakyanus'un hazinesinin olduğunu, kimileri Hazreti Musa'nın sandığının yani ahit sandığının burada olduğunu, kimileri Saint Paul'un kayıp İncil'inin burada olduğunu, kimileri toprağın altına gömülü U F O'ların olduğunu, kimileri de buradan başka boyuta geçen bir portal olduğunu ve saklı bir geçit kapısı olduğunu iddia ediyor.
Bu iddialardan en yenisi orada bir portal olduğu iddiasıydı. Peki bu iddia nasıl ortaya çıktı? Medyaya iki bin yirmi iki yılında yansıyan bu haber aslında iki bin yirmi bir yılında Haluk Özdil tarafından bir YouTube kanalında iddia edilmişti. Haluk Özdil orada yaşayan bir iki kişiyle konuştuğunu söyleyerek şunları anlatıyor.
Donuktaş denen bir yer var. Donuktaş diye bir e, tapınak var. Donuktaş Tapınağı. Oranın altıyla ilgili çocuk çok ilginç bir şey söyledi. Yani bu adam. Abi dedi, bunu bütün Tarsus biliyor. Devlet de biliyor ama ne olduğunu anlayamadık. Kimse de hani üstüne gidemedi dedi. Nedir olay dedim. Yani yaklaşık dedi işte on iki yıl önce oraya on beş kişilik bir işçi grubu kazı amacıyla giriyor. Yani ellerinde kazmalarla giriyor. Bunlar normal şey görevli yani arkeologlar eşliğinde giriyorlar. Ve bir daha çıkmıyorlar. Yıkıntı yok. Dehlizler açık, yerler açık, kendileri yok. Ne cesetleri var ne de iz var. Yani nedir bu dedim. İşte orada beni dehşete düşüren bir açıklama yaptı. Dedi ki orada yıldız geçidi var. Geçit kapısı var dedi. Devlet onun peşinde dedi. Bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Bu tür geçit kapıları başka boyuta geçmek amaçlı da kullanılıyor. Ki biliyorsun CERN'de de buna benzer deneyler yapılıyor. Ama o boyuttaki varlıkların da buraya geçmesini sağlayan kapılardır onlar. Yani tek buradan geçmek için açılmaz onlar. Onlar açıldığı zaman dışarıda buraya gelmemesi gereken varlıklar da girer.
Bir dakika, nasıl yani? Stranger Things dizisi gibi bir şeyden mi bahsediyoruz? Yani açılan bir boyut kapısından girerek başka bir boyuta geçebildiğimiz gibi bu kapıdan bizim boyutumuza da farklı yaratıklar mı geçebiliyor? Tabii ki geçemiyor. Öncelikle şunu anlamak gerekiyor. Boyut kapısından kasıt ne? Boyut kapısı yani portal denilen şey bir solucan deliği ise evet, bir ucundan girip diğer ucundan başka bir boyuta veya zamana çıkmak Einstein'ın genel görelilik teorisiyle tutarlı bir olay. Yani mümkün. Ama solucan delikleri dev kütleli cisimlerdir. iki buçuk milyon tane güneş kütlesi kadar büyük kütleli olabilirler. Uzayı ve zamanı bükmelerini ve her şeyi içine çekmelerinin sebebi de budur. Interstellar filmine konu olan kara delikle ilgili bir video hazırlamıştım. Konu hakkında daha fazla detay isterseniz o videoma da göz atabilirsiniz. Sonuç olarak kara delikler ile farklı boyutlara gitmek teoride mümkündür. Ama bir kara deliğin içine girmek tercih değil, zorunluluktur. Çünkü çevresindeki her şeyi içine çeker. Dolayısıyla dünyanın içinde bir kara delikten ziyade ancak kara deliğin içinde bir dünya olabilir. Tarsus'taki portalın varlığına ilişkin hazırlanan haberler ve videolar hep birbirinden alınmış gibiler. Hepsi aynı kaynağı okumuş ama hepsi de aynı yanlışı anlamış. Bu kaynak NASA. Google'a dünyanın manyetik alanındaki gizli portallar yazdığınız zaman karşınıza NASA'nın sitesi çıkıyor. Sitede paylaşılan yazı ise portalların ne olduğunu kısaca anlatarak keşke var olsalardı diyor.
Sonra var oldukları ortaya çıktı diyerek devam ediyor. Burada NASA'nın bu paylaşımını suçlamak gerek. Öyle bir başlık atılmış, konuya öyle bir girilmiş ki insan gerçekten boyutlar arası bir portal bulunduğunu düşünüyor. Ancak yazının içeriğinde öyle yazmıyor. Güneş rüzgarlarının manyetosfere ulaşmasından bahsediliyor. Dünyanın manyetik alanı dünyayı güneş rüzgarlarından korur. Korunan bu alana manyetosfer denir. Ancak güneş rüzgarları bir şekilde manyetosfer bölgesine geçebiliyor. Bu da sanki bir portal varmış da güneş rüzgarları manyetosfere portaldan geçiyormuş gibi anlatılmış. Yani NASA mizahi bir benzetme yapmış. NASA'nın uzun süredir üzerinde çalıştığı boyut kapıları aslında güneş rüzgarlarının manyetosfere nasıl geçtiği ile ilgili. Ortada portal falan yok. Tarsus'ta portal olmadığı kesin olsa da sebebi kesin olmayan bir sürü soru hala gizemini koruyor. yüz elli metrekarelik alanın bir yıl boyunca kazılması, kimsenin görmemesi için mavi brandalar çekilmesi, özel harekat ekipleriyle korunan alana milletvekillerinin dahi girdirilmemesi, bir yıl sonra hiç kazılmamış gibi çukurların tekrar kapatılması ve daha niceleri. Hepsine sebep olan açıklama ise kaçak kazıların önüne geçilmesi ve güvenlik tedbirleri. Bunlara karşılık yapılan açıklama hiç de tatmin edici gelmiyor. Kimileri bu olayları dünya dışı bir varlığa ait bulunmuş izlerle anlamlandırırken, kimileri ise boyutlar arası bir geçit kapısı bulunduğunu düşünüyor. Eldeki veriler hiçbir sonuca ulaşmamız için yeterli bilgi sağlamıyor. Ama bu konu yıllarca gizemini korumuş olsa da elbet bir gün gizem perdeleri açılacak ve olay açıklığa kavuşacaktır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum olarak yazabilir, araştırmalarıma destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.